Mesela Ashab-ı Kehf'e de baktığımızda büyük bir mağara veya büyük bir ev anlaşılıyor. Evin diyor genişçe olan salonunda toplanıyorlardı diyor. Geniş yerinde toplanıyorlardı. Şimdi bu açık detaylı bir anlatım. Yoksa Kehf nerede toplanıyor kimse ilgilendirmez. Geçmiş bir konu olsa. Gelecek bir konudan bahsediliyor burada. Büyük bir camiden bahsediliyor. Yeni yapılan bir binadan bahsediliyor. Sayıların az olmasından bahsediyor ve üç yüz dokuz rakamı telaffuz ediliyor. üç yüz dokuz. Mehdi talebelerin sayısıdır bu aynı zamanda. üç yüz dokuz. on üçtür de Hızır lan kaç oluyor?
On, üç yüz on.
on. Cebrail,
üç yüz on bir.
Mikail,
üç yüz on iki.
İsrafil üç yüz on üç.
üç yüz on üç. Maşallah.
Yanındadırlar diyor çünkü. Beraber. üç yüz on üç.
İnşallah hocam.
Şimdi böyle Kehf suresini bize anlatın deseler, anlatsak, insanlar hayretler içinde kalır. Ama bu devirde ben bu zamanda anlatmam. Tahakkukat bekleriz. Tahakkukat bekleriz. Akan su kenarı. Nerede akıyor su? Suyun kenarında. Niye Hızır'la kayalık bir yerde buluşuyorlar? Kayalık. İstanbul'da kayalık neresi var? Bir bakın bakalım nereye kuruluyor kayalık yerin üstüne ne kurulur? Efendim. Niye balıklar oraya toplanır? Falan. Yani ucu sonu yok. Anlatılır da anlatılır.